Ve herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yine güzel bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde güzel bir gece geçirmek için bugün Bayern Münih'le bakalım neler yapacağız. İlk maç kazandık. İkinci maçımız Bayer Leverkusen'le. Kanala abone olduysan, Instagram hesabımdan beni takip ediyorsan o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim hocam. Maça biz başlıyoruz Harry Kane'le. Kim ince kimmiş şimdi aldı. Arkasını döndü, Harry Kane var. Harry Kane gitti. Harry Kane, Harry Kane. Kimmiş? Kimmiş arkasını döndü Musiala. Pas istedi Harry Kane. Harry Kane dışarı attı. Sonra şimdi verdi pasını Harry Kane. Çok yavaş vurdum ya. Ben normalde e, sert çekecektim de ama olmadı ya. Vallahi. Bu sefer dibine dibine gireceğim. Dibine dibine gireceğim. Harry Kane gol! Dibine dibine gireceğim dedim. Atacağım dedim. Golün mimarı ise Harry Kane. Müller, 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 Müller. Thomas Müller. Ben diyor ölmedim diyor. Ben diyor yaşıyorum diyor. Ve <laughs> golün mimarı Thomas Müller. Pavlovic. Pavlovic'ten Harry Kane. Şimdi Harry Kane hareketleniyor. Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane. üç oldu. üç oldu. üç oldu. Maç bitiyor. Bayern Münih dört, Bayer Leverkusen sıfır ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Son on altı turunda burada bitiriyoruz. Bir üst tura adımızı yazdırıyoruz. O zaman bu arada G S Primes benim gelen kutu maç isteğimi kabul etmiş. Ee, kendisiyle de takipçimle de arkadaş olduk. Ve arkadaşlar son altı turunda bakalım kim adını yazdıracak. Rövanş maçında adını ilk çeyrek final, çeyrek finalist kim olacak? Bakalım neler olacak. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olduysan, videoyu da beğendiysen, Instagram hesabımdan beni takip ettiysen o zaman hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Her zaman ama her zaman oyunun sesinde kalın.